Evet, bugün 19 Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik Spor Bayramı münasebetiyle 15 Temmuz Meydanı'nda kutlamalar yaptık. Gençlerimizle, çocuklarımızla büyük bir heyecan duyduk. Biliyorsunuz Atatürk'ün Samsun'a çıkışı 19 Mayıs. Samsun'a çıkışıyla böyle kurtuluş mücadelesinin başlangıcı, meşalesini yaktık ve gençlik üzerinde bu mücadelemizi, bu özgürlüğümüzü, bayrağımızı nesiller boyunca taşıyacağız inşallah. Birlik ve beraberliğimizi hiç bozmadan daha da kenetleneceğiz. Türkiye Cumhuriyeti'nin geleceği çok daha parlak olacak. Gençlerimizin sayesinde geleceğimizi emanet edeceğimiz gençlerimizi başımız üzerinde her zaman tutmaya devam edeceğiz. Bugün gördüğünüz üzere çocuklarımız, gençlerimiz spora verdiği değeri ve önemi özellikle burada hep birlikte gördük. Atatürk'ün dediği gibi spora verdiği değeri ben gençlerin zeki, çevik, akıllı, aynı zamanda ahlaklı olanı severim ifadesinden yola çıkarak gençlik olarak karakterimizi, ahlakımızı çok çok düzgün tutarak başarıları sürdüreceğiz. Bilime ve spora özellikle 19 Mayıs'ın özelliği budur. Aksaraylılar olarak burada hepimiz o heyecanı yaşadık. Ben 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımızı tüm Aksaraylılarımıza, ülkemize hayırlı olmasını temenni ediyorum ve tüm vatandaşlarımızın bayramını tebrik ediyorum.